Hadi dilendiğimiz paralarla bak ne güzel ziyafet çekiyoruz.
Dilendiğimiz paralar da boşa gitmemiş ha.
Evet, TikTok parası aşkım yiyin. Oo.
İstanbul sana alışmadım, benim olmayan bir şeye ısınmadım. Aylara yıllara sığmıyor pek ama en güzel aşk yine Kasım'dadır.
Hani o gün var ya, işte ben o günü.
Bu Karadeniz şarkılarını biliyorsan bir parmağını
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Kilit var damarında kanında yaşayır.
Var damarında kanında.
Minnoşlarım selam ya, ben de bir şey gördüm, merak ettim. Elinizi böyle yapın. Tamam mı? Yaptınız mı? Sonra elinizi çenenize koyun. Sen de düştün değil mi? Çenen ora değil.
Dünyaya dargındım ama da kurban niye doğdun? Hayat yolunda yorgundum ama da kurban niye doğdun? Söyle canım niye doğdun? Madem
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim.
Oğlum sen bana nasıl bak? Tövbe tövbe. Ya Rabbel alemin. Beni göre aşık oluyorlar. Şuş. Yalan bu canım. Bunlar hepsi sahte. Hepsi yalan. O zaman gel yüzüme konuşun.
Aman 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 parmağım ağrıyor, parmağım ağrıyor, parmağım ağrıyor.
Onların yattığı yastığın altını bir kaldırıp kedim oradan bana bakıp miyavlıyor. Kedimin üstünde yiyişmişler.
Murat bana para versene.
Ne parası?
Elbise parası.
Param yok ki.
Hadi.
Param yok.
Hadi Murat, biliyorum.